Evet sevgili arkadaşlar, Maksat Muhabbet A S M R kanalımızdan hepinize selamlar olsun. Bugünkü videoya girişimi biraz daha soft ve yavaş yavaş konuşarak yaptım. Neden? Çünkü bazı arkadaşlarımız abi çok hızlı konuşuyorsun, biraz daha soft, biraz daha yavaş konuşursan daha da hoş olabilir dediler. Ben de dedim ki bu videoyu bir de böyle deneyelim bakalım sonuçlarımız nasıl olacak sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan bir önceki video tap yaptı. Kerhane Part iki ile beraber bayağı yükselişe geçtik. Hatta bu videonun altına bazı yorumlar geldi. Çok sevgili kardeşlerimden. Ee, abi işte bu kanal çok güzel, işte güzel sohbetlerimiz var, anılarını anlatıyorsun falan filan. Neden bu kanal hala bu kadar az abonesi var veya işte patlamadı falan filan gibi çok güzel yorumlar aldım. Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum bu yorumlarınız için. Ama vallahi inanın ben de bilmiyorum. Ha, çok mu önemli değil. Neticede beraberiz şu anda. E, küçük ailemiz şu anda yavaş yavaş büyümeye doğru gidiyor. Görüyoruz bunu hep beraber inşallah. Daha da büyüyerek koca bir aile oluruz. İnşallah böyle devam ederiz. Ben videoları e, elimden geldiği kadar seri çekip seri yüklemeye kararlıyım. Bu konuda gayet radikal kararlar veriyorum yani. Umarım sizlerle beraber sizleri sıkmadan çok fazla videolara da uzatmıyorum. Dikkat ediyorsanız yani e, böyle yirmi dakikaya geçen videom pek yoktur. Çünkü hem kendim sıkılıyorum çünkü böyle, hem de sizi sıkmak da istemiyorum aslında. Ama bazen de uzayabilir. Artık beğenen beğenir, beğenmeyen e, gene beğenirse de seviniriz. Sevgili arkadaşlar, e, bir yorum gelmişti. E, o yorumda e, abi soru cevap falan filan yapsak, işte sorular olsun, cevaplar olsun, öyle de güzel bir video olur diye. Buradan şunu da söyleyeyim. E, bu videonun altına bu yorumlara sorular yazarsanız eğer o soruları derleyip seçeriz. Bir dahaki videoda demeyeyim de bir dahaki video, çünkü anlık karar veriyorum yani ne çeksem diye. Bir videoda soru cevap yapacağım. O soruları yazarsanız bu videonun altına o soruları cevaplamaya çalışacağım. Keza cevaplayacağım. Öyle de bir video atacağım. Bugünkü videomuz başlıktan da zaten görmüşsünüzdür. Keza şu an çekerken başlığı hala ne yazsam diye bilmiyorum. Ee, üniversite anılarımdan gelecek size. Üniversitede kaçak göçemek, yani neler yaşamışız, üniversite ortamı nasıl bir yer, üniversitedeki alem nasıl bir alem diye o anılarımdan böyle derleyip doğaçlama anlatmayı planlıyorum. E, o zaman gireyim yani, biliyorsunuz muhabbete hemen giriyoruz. Sevgili arkadaşlar, ben iki bin dört yılında e, üniversiteye başlamıştım. Açık Öğretim Fakültesi biliyorsunuz. Ailemizin fakültesi, ailemizin üniversitesi Anadolu Üniversitesi. Yoldaki beş kişinin dördü Anadolu Üniversitesi de öğrencidir yani, mezun olmasa da öğrencidir. Kimlik kartı gibi Anadolu öğrencisi, Anadolu Üniversitesi öğrencisi olduğunu böyle e, cüzdanda vardır yani, anladınız siz. Öyle bir fakülte, ailemizin fakültesi ben diyorum buna. A Ö F, <laughs> A Ö L var lisede, A Ö F var. Bu sene de biliyorsunuz üniversite sınavlarından puanları falan kaldırdılar. Önüne gelen öğrencidir artık yani. Önümüzdeki sene herhalde ülkemizin birçok kısmı öğrencidir. Güzel bir şey, gayet güzel bir şey, yadırgamıyorum, bence hoş bir şey. Eğitim her zaman şart bu ülkede. Görüyoruz yani eğitimsizliğin nelere getirdiğini bizi, e, şartların ne şekilde değiştiğini görüyoruz. Bunu anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bu videoyu da bilen biliyor zaten. Sevgili arkadaşlar, iki bin dört yılında ben e, bu ailemizin fakültesine başvurdum. İnanılmaz zordu şartları gerçekten, o sınavı kazanmak, hele o puanı almak inanılmaz zordu, zordu. Zorladım. Ee, kamu yönetimi bölümünü okudum. Ulan isme bak dedim, o zamanlar kamu yönetimi. Ben dedim kamuyu yöneteceğim. Kamuyu yöneteceğim. K K. K ne lan? Kamunun ne demek olduğunu bilmeyen bir insandım. Vallahi bilmiyordum yani. Ama ismi hoş diye e, kamu yönetimini seçmiştim. Sonradan baktım ki kamu aa, çok güzel bir şeymiş. Biz ne kadar güzel bir bölümde okuyormuşuz dedim. İki sene okumaya çalıştım Anadolu Üniversitesi'nin kitaplarıyla. Ee, ulan öyle bir de çalışırdım ki sanki bütün dersleri böyle verecekmiş gibi çalışırdım. Sonra sınava bir girerdim. Abi soruları da bir yapardım sanki geçecekmiş gibiyim. Bir not açıklarlardı. Yok. Birinci sınıf yok. İkinci sınıf yok. Ben dedim fuzuli yere dedim. Üçüncü sınıfı okumayayım dedim. Hem masraflı olmasın hem de devlete israftır dedim. Kontenjanı montenjanı böylesine güzide bir e, okulda böylesine güzide bir bölümü meşgul etmeyeyim dedim yani. Hani kart bastırmayalım, yazıktır günahtır dedim. O yüzden askere gittim. iki bin sekize kadar okumaya çalıştım. İşte o dönemlerde terk ettim okulu. Ee, bazen böyle işe girerken C V'lerde yazıyor yani. Mezuniyetiniz. Oraya hep şey yazarım. Üniversite terk. Üniversite terk yani hani lise, lise değil, liseden mezun olduk, üniversiteye girdik. O üniversiteden de okurken terk ettim yani. Onlar atmadı, ben terk ettim. Yoksa onlar Ebedi okuturlar yani. Sen yeter ki para ver bizim devletimize, seni altmış yaşında yetmiş yaşında tıp doktoru bile yapabilirler yani. Çok güzel eğitimimiz, ülkemiz harika olduğu için o yüzden ne diyoruz, eğitim şart diyoruz bu ülkede. Sevgili arkadaşlar, yani burayı anlattım ki burayı da e, burada da anım vardı içimde, böyle bir yaradır bu. O yüzden bu yarayı e, sizlere de nakletmek istedim. Çünkü biliyorsunuz insan içinde bir yara olduktan sonra e, bazı şeyler her zaman böyle aklında soru işareti kalır, anı kalır. İşte bu da anılarımın arasında yer alıyor maalesef ki. E, sevgili arkadaşlar, en güzel zamanlara gelelim. Biliyorsunuz üniversite alemi çok çılgın, ortamı mükemmel derecede ve hayatta tekrar geriye dönüp tekrar tekrar böyle yaşamak isteyeceğiniz zamanlardır üniversite zamanları. Benim de öyle dolu dolu, mükemmel dolu iki yılım geçti. Bir kantinden başka kantine, o kantinden bu kantine, o bahçeden bu bahçeye falan filan böyle gider gelirken on numara işte kızlarla muhabbet mi olsun artık, yani e, müzikli gruplar mı olsun, dans grupları, spor salonları, havuzlar, oho aklınız ne alıyorsa yani, hatta aklınızın almayacağı farklı türde aerobik hareketlerden de oluşan e, spor dallarını keşfediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Nedir bu spor dalları diye hiç sormayın bana. Bu spor dallarını siz biliyorsunuz yani zaten. Orayı ne yapıyoruz? Es geçerek. Çünkü yeter, kerhaneden çıktık, kerhane videosundan çıktık. Bu videoyu biraz saptırmayalım diyorum. Sevgili arkadaşlar, ee, sevgilim yoktu o üniversite zamanında. Çünkü sevgili yapmak hoşuma gitmiyordu. Neden? Sevgili yapmak demek bir kişiye bağlanmak demektir. Şimdi içinizden şunu diyenler de olabilir. Abi sevgili yaptın bir tane, e bir tane daha olabilir yani, kaçamak. Sevgili arkadaşlar, bu şerefsizliktir. Bu adiliktir, bu karaktersizliktir. Bu olmaz yani. Benim mantığıma ters olduğu için belki içinizde tabii ki iki üç tane manitayla konuşan da olabilir yani. E, özgürüz dediğim gibi konuşabilirsiniz, yapabilirsiniz. E, bu bir yetenektir de aynı zamanda. Kızlar bunu çok iyi yapıyor. Yani bayan arkadaşlarımız da istiyor. Onları zaten başı başına tebrik ediyoruz biliyorsunuz. Dünyada I Q ortalamasının en yüksek olduğu erkekler mi bayanlar mı derseniz tabii ki bayanlar çıkıyor. Bunun da gayet normal yani olması. O yüzden bayan arkadaşlarımız alınmasın. Bu yeteneği çok rahatlıkla kullandığınız için problem yok, yeter ki hissettirmeyin. Ama erkekler biraz daha e, aptal olduğu için yani aslında biraz argoca konuşmam gerekirse amsalak diyoruz genelde buna. Biraz erkekler amsalak olduğu için e, biraz daha böyle çok daha rahat kandırılıyoruz. Gerizekalıyız çünkü.
İnanın öyle bir an oluyor ki erkeklerin, ya ben niye konuyu devamlı buraya çekiyorum yani, ama konu konuyu açıyor işte, doğaçlamanın da sıkıntısı bu. Erkeklerin öyle bir anı vardır ki o anda böyle kapıdan içeri böyle bir bakarsın, affedersin, normalde yüzüne bakılmayacak tipler de vardır. Değil mi? Yani herkes herkesi beğenmeyebilir ama öyle bir ana denk geliyor ki o erkek, o azman, e, o ona var ya, aman Allah'ım, bir çekicilik, bir cazibe. Yani başkası görse der ki acaba kör mü bu yani, neye göre? İşte o ana denk gelmiş o. O ana denk gelmek çok başka bir şeydir. Allah o ana kimseyi denk getirmesin. Gerçek gözleriyle gerçekleri göstersin inşallah. Erkeklerimize de o amsalak dediğimiz tabire düşmez ama düşüyoruz yani. Herkes düşüyor. Biz bile evli olduğumuz halde yolda geçen kızlara bakıyoruz yani. Yani kız kıza baktıktan sonra günümüzde erkek kıza bakmış yani, ne olur. Benim çok kız arkadaşım var vallahi, kanka ben bile bakıyorum, sen baksan ne olur dediği, dediğim kız arkadaşlarım da var yani. O yüzden e, bu çok normalleşti. Orayı atlattık yani, biz level atladık sevgili arkadaşlar. Üniversiteden girdik, gene kızlardan çıktık yani. Ne yapalım, hayat, hayat bizi sürüklüyor yani. Benim bir tane arkadaşım vardı. Biz devamlı matematik bölümünde takılırdık. O zamanlar açık öğretimde derse biz normalde girme zorunluluğumuz yok ama hani üniversiteye gideceğiz ya, şekil yapacağız ya, orada ortamların güzel olduğunu biliyoruz ya. Biz hep giderdik derslere, akşam saat yediden sekizden sonra dersler olurdu. Sonra bir gün bize şey dediler. E, T C'lerinizin son iki hanesini çift ve tek olarak ayırıyoruz. Çünkü çok e, kalabalıktık, sınıf yetmiyordu. O yüzden onları işte bir gün birisi, diğer gün birisi olmak kaydıyla ayırdılar bizi. E benim de kankamın tek, benim çifti. Benim iki ile bitiyordu, onunki üç ile bitiyordu. E dolayısıyla biz de ayrılmak zorunda kaldık. Dedim ki hayır kardeşim dedim, biz ayrılamayız dedim. Ben dedim bunu çözeceğim dedim. Ne yapacaksın ki dedi bana. Dedim sen rahat ol. Biliyorsunuz bazen yolda şeyler var böyle, hani kimlik kaplayıcıları falan vardır. Arabayla beraber dururlar böyle, kimliğinizi verirsiniz. Tabi eskiden de o kimliğinizin üstünü böyle jelatinden kaplarlardı, sert olurdu böyle, hem görüntüsü orijinal olurdu hem de e, koruyucu olurdu. Aklıma bir fikir geldi. İnanın sahteciliğe giriyor normalde yaptığım ama e, bizim bunu kullanma maksadımız tamamıyla şey yani, aynı derse gireceğiz de beraber girelim manasında. T C'sinin sonunu kopyaladım bilgisayarda. İşte tarayıcıda yaptık, işte renkli fotokopi falan filan derken eski bir kredi kartı bulmuştum. O kredi kartının üzerine e, yapıştırmıştım onu, son hanesinde onun da çift yapmıştım.
Ondan sonra beraber sahte kimlikle beraber aynı derse girerdik. Sebep ne biliyor musunuz? Ders dinlemek değil, İpnelik yani. Tamamıyla ipnelik. Kızları tavlamak, gezmek falan filan yani. Sonra e, hatta birkaç kişi daha gelmişti, bize de yap, bize de yap diye. Oğlum dedim, beni sahtecilikten içeri aldırırsınız dedim. Beni dedim salın dedim, böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey yok. Götünüzden element uydurmayın. Beni sıkıntıya sokar, sokarsınız dedim. Kimseye de yapmadım yani. Zaten iki sene okuduktan sonra terk ettiğim için kimliği mimliği attım yani. Buradan da böyle söyleyelim de götümüz yırtsın, ne olur ne olmaz şimdi. Alırlar gene bizi içeri. Ondan sonra kızlarla devamlı e, bakışırdık derste. Bir ona bakardık, bir buna bakardık. Bir de nasıl bir melankoliyiz, aman Allah'ım yani. Canımızın istediğine bakıyoruz. Niye sevgili yapalım ki, bir taneye bakalım ki. Dediğim gibi yani üniversite zamanında tek sevgili olmaz. Sevgili de yapmıyoruz aslında biz. Yani eğleniyoruz yani. Ondan bakışıyorsun, bundan bakışıyorsun ya. O bir eğlence geliyor. Müzik kutuları vardı üniversitede, hala da var mı bilmiyorum yani. Bir kıza kesişirdik böyle uzaktan kantinde. Ondan sonra müzik kutusunu gösterirdim. Müzik kutusuna giderdim. Seçerdim, orada güzel bir şarkı atardım. Sonra yani sana sana gelsin diye bu şarkı. O bakardı, biz bakardık. Bundan mutlu olurduk yani. Baktık ki bir ışık var yani. Ondan sonra arkadaşlarla böyle oturduk. Onlar da böyle tek tek kaldığı zamanlarda hemen kalkardık, giderdik, oturabilir miyiz falan filan. Kız zaten e, beğendiyse seni otur diyordu. Oturuyorduk işte, sohbet ediyorduk falan filan derken ondan sonra bir bakmışsın ki e, üniversite eğlenceleri oluyor. Ne diyorlardı ona şimdi? E, dur ona bir şey diyorlardı bizim burada. Sizin oralarda da üniversitelerde herhalde aynı tabirdir ama bak aklıma geliyor mu yani? Eğlenceye bir şey diyorlardı ama dur bulacağım onu yani. Hani üniversite bittiğinde eğlenceye bir şey diyorlardı. Abi neydi bunun ismi ya? Şu anda bunu unutmam o kadar saçma ki. Eğlenceye ne diyorlardı, ne diyorlardı? Vallahi unuttum ya, billahi unuttum. Şu var ya, videonu bitirdikten sonra aklıma gelirse üzülürüm. İşte oralara giderdik, konserler olurdu, işte bedava sanatçılar gelirdi. Hiç unutmam, Şebnem Ferah gelmişti bizim Trabzon'a. Şebnem Ferah, aman bu sigara sigara standları falan kurulurdu. Biralar, alkoller her tarafta böyle yeşilliklerin, ağaçların altında herkes kendi başına eğleniyor. Biz o kızlar işte öyle tavlayıp o ortama getirirdik. O ortamda bayağı eğlenirdik. O ortamdan sonra da eğlenirdik. Orası da başka bir ortam olurdu. Yani üniversitede böyle ortamlar çok vardır. Bu ortamlar gayet güzel ortamlardır. Bu ortamlara girmenizi tavsiye ederim. Çıkmanızı da tavsiye ederim. Çok fazla içerisinde kalmayın. Yani kalacaksanız da aynı kişiyle kalmayın. Sıkıntı oluyor, ondan sonra birbirinize bağlanıyorsunuz falan filan derken ondan sonraki hayatınız için Kendinize bir şöyle tasma alıyorsunuz akvaryumcudan falan, bir tasma, onu takıyorsunuz. Bu olacak yani, ilerleyen zamanda oluyor. O tasmanın kalınlığını bari biraz ince alın da boynunuza şey yapmasın, çünkü zırt pırt çektikleri için. Sonra tasma takarsınız. Ondan sonra malum bayanlar, hayatlarımızdaki bayanlar o tasmayı gerektiği yerde böyle çekerek e, sizi doğruya doğru sevk ediyorlar. Yanlış yapmanızı engelliyorlar. Yani burada kötü bir şey yok. Bu tasma sizi yanlış yola e, sevk etmiyor. Sizi uyarıyor. Diyor ki gitme bak. Hayır bu olmaz. Gel buraya diyor. Ya bunu isteyen varsa okey, ama genelde erkekler bunu istemiyor yani sevgili arkadaş. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Devamlı change, devamlı change, devamlı değişmeniz lazım. Aynı şey kızlar için de geçerli. Ben kız olsam aynı erkekle niye takılayım ki yani? Niye aynı erkeğin parasını yiyeyim? Baktım bitiyor bunun parası. Gerizekalının parasını yedik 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 bitti. Abi başka erkekle takılırım yani. Şimdi burada empati kurmak lazım. Devamlı erkekler, devamlı erkekler. Erkeğiz diye yani burada kızları düşünmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Ben kız olsam ben de aynısını yapardım yani. Abi zengin erkekle takılırsın. Yani gidip bir Starbucks'ta oturmak varken niye gideceğim ben? Pastanede oturacağım da sütlaç yiyeceğim yani, değil mi? Ha buradan şu çıkmasın yani. Fakir ama gururlular da var böyle, değil mi? Yani çok mutlu olanlar da olabilir. Ona da saygı gösteriyorum ama e, parayı herkes sever sevgili arkadaşlar. Paralı her zaman daha iyidir. Şimdi bak, bu paralı her zaman daha iyidir dediğimde diyorum hemen aklımda başka bir şeyler uyanıyor yani. E, o konuya da geçmeden edemiyorum yani. Yani bizim maksadımız muhabbet olduğu için oradan oraya dalmam da kusura bakmayın yani. İdare edin. Paralı iyidir muhabbetini de açalım burada. Bence paralı gayet iyidir. Niye? Bir film izlemiştim. Durul Bazan oynuyordu filmde. Filmin adını hatırlamıyorum. Bekarlıkla alakalı, üniversiteyle alakalı bir filmdi. Filmde şöyle bir e, sahne vardı. İnternette araştırırsanız belki bulursunuz. Belki izleyen de olmuştur. İki tane böyle e, üniversitedeki çocuklar eve kız çağıracaklar. İşte kız bağlayıp gece takılacaklar. Fakat e, bir türlü ayarlayamıyorlar kimseyi falan filan. Durul Bazan'ın, Durul Bazan'ın da oynadığı karakterde şey yapıyordu. Telefondan eskort çağırıyordu.
Ondan sonra kapı çalıyordu, bir anda eskortlar geliyordu falan filan. Çocuklar diyordu ki abi niye paralı yapacağız abi, yani bu işi paralı yapmak enayilik falan filan diye bir sahne vardı. Durul Bazan'ın orada bir sözü var. O çok hoşuma gitmiştir. Yani yıllarca bu sözü felsefe olarak e, almışımdır hazineme. Diyor ki sevgili Durul Bazan, kardeşim diyor, biz burada paralı seks yapmıyoruz. Bizim burada yaptığımız şey para veriyoruz. Biz sekse para vermiyoruz. Biz seksi yaptıktan sonra dırdır çekmemeye, kahır çekmemeye, trip yememeye, anladınız mı? Yani bir nevi problemsizce hayatımıza devam etmeye para veriyoruz. Ulan dedim, bu Durul Bazan'ın sahnesi de on numara sahne. Yemin ediyorum sahne çok güzel kurgulanmış ve çok çok oturmuş yani. Doğru arkadaşlar, o yüzden en iyisi paralı sekstir. Paralı seks yaparsın, işin karşıya geçer, ondan sonra hayatına devam edersin. Diğer türlü gittin bir mekana, alkol içtin, iki kızla bakıştın, aldın onu, tamam o gece geçirdin, Allah sabah ya sıkıntı oldu başına. Kimin, kimin ne olduğu belli değil. Kız sana aşık olur, bırakmaz, sıkıntılı şeyleri vardır değil mi? Bunlara hiç gerek yok. Ver parasını, geç karşıya sevgili arkadaşlar. Yani böyle ilişkilerde gayet e, mantıklı geliyor bana. O yüzden siz siz olun. Hiç kimsenin hayatıyla oynamayın. Bakın kızların hayatıyla bu konuda hiç oynamayın. İki, iki zevk alacaksınız diye başka kızların hayatını da karartmayın. Bak bu şerefsizliğe girer yani. Bak burada darlanıyorum böyle yapan. Ben, ben bir kız ağladığı zaman moralim bozuluyor biliyor musunuz? Yani bazen böyle kadınlar ağlıyor videolarda görüyorum, etkileniyorum. Yani bir kadın neden ağlar? Ya bir kadının üzülmesi tamamıyla bana koyuyor yani. Onu ya bir pezevenk üzmüştür, tamam mı? E, ya da yani bir pezevenk üzmüştür, kesinlikle hayatında bir ibne girmiştir, alt üst etmiştir onu, ya terk etmiştir ya aldatmıştır. Diyeceksiniz ki abi sen de ne çelişkili konuşuyorsun amına koyayım, aldatma muhabbetleri falan filan, karı muhabbetleri, bir şeyleri övüyorsun ondan sonra. Oğlum onlar muhabbet, onlar tamamıyla makara kukara, her boka da inanmayın yani. Ha, anlattığım şeyler orijinal içerikler de var, doğaçlama içerikler de var ama dediğim gibi yani bizim genel anlamda yaptığımız şey muhabbet sevgili arkadaşlar. Biz muhabbetimi yapacağız, muhabbetimizi yapacağız, geyiğimizi yapacağız, geçeceğiz karşıya. Uyudunuz, uyudunuz, uyumadınız, ne yapayım ben daha size ya? Bak beni bağladınız laza, ne yapayım ben size sevgili arkadaşlar. Buraya kadar getirmişiz videoyu, video olmuş yirmi dakika. Ah ben size dedim ki yirmi dakikalık video yapmayacağım. Ah yirmi dakikayı geçtik. Şimdi oldu mu yani? Dediğimde çeliştim. Evet sevgili arkadaşlar, bir baktım gerçekten yirmi dakikaya geçmişiz. Ee, Bu videoyu da sonlandıracağım. Üniversite video ben böyle ilk yani ilk konuyla başladığım videolara part bir diyerekten bir ölçüm yapıyorum. Ona göre part iki, part üç açılıyoruz. Kerhane gibi açılıyoruz. İlerleyen zamanlarda e, dediğim gibi çok videolar gelecek. Vallahi de gelecek, billahi de gelecek. Makaranın dibine koyacağız. Canlı yayında yapacağız. Canlı yayında sorularınız da olacak, bilmem ne de olacak. Orada hep beraber bayağı büyük bir şeyler yapacağız. Bu arada roleplay olarak da birkaç e, karakter çıkarttım. Birkaç tane kurgu düzenledim roleplay. Bakalım o roleplayleri beğenecek misiniz? E, onlara da gene çekeceğim. Daha henüz çekmedim. Evet, daha ne diyeyim size şimdilik. Umarım Maksat Muhabbet kanalına abone olmadıysanız, buraya kadar da gelmişseniz, yani bir de abone olursanız çok sevinirim. Destekleyin beni. Beni destekleyin. Ailemizin ferdi olun. Ailemizin ferdi olduğunuzu abone ol tuşuyla ya şurada ya şurada, biliyorsunuz ben de çözmüyorum yani, çok da önemli değil yani. Yani size tutup da abone tuşunun nerede olduğunu gösterecek değilim. Buralarda bir yerdedir. Altta onu biliyorum da abone olursanız sevinirim. Muhabbetlerimize dahil olursanız daha da sevinirim. Dediğim gibi sorularınızı bu videonun altına atarsanız ilerleyen dönemdeki ilerleyen birkaç video içinde bu sorularla alakalı bir video çekeceğiz. Ee, seviyorum sizi ya, ne diyeyim ya, hepinizi ayrıca seviyorum. O bir tane yorum vardı, onu da buradan söyleyeyim. Abi kerhane videosu bitmesin. Sen yine kerhaneye git ya. Oğlum biz evli adamız lan. Kerhaneye gidilir mi? Terbiyesiz adam. <laughs> Şaka bir yana sevgili arkadaşlar, kerhane videosunu kurgulayıp da bundan sonra da gene atabilirim. Emin olun, bak emin olun. Kurgunun K'sından, K harfinden haberiniz olmaz yani. Öyle ayarlarım ben onu, siz rahat olun. Siz yeter ki isteyin. Samet abiniz burada, Maksat Muhabbet kanalı sizlerle beraber. Kimse bizi durduramaz Allah'ın izniyle. Devam ki geliyoruz baba. Hepiniz görüşmek üzere. Hoşçakalın.